Çok yoruldum ya. Ay ben de çok yoruldum Sofi, yemin ediyorum. Bu ne ya? Sizin evi taşımak da çok zor. E, video çekecektik. Ne videosu? E, kör, sağır, dilsiz. Aa, ben onu tamamen unutmuşum. Çabuk bunu çekelim ama ev hazırlaması ne olacak? Bilmiyorum ki. Sonra bıraksak? Nixie. İyi peki peki. Kim nerede çekeceğiz? E, atölyede. Doğru söylüyorsun. Hadi gidelim o zaman. E ben o zaman Robbie'ye haber vereyim, hemen gelsin. Tamam tamam. E, saçını toplamışsın. Evet evet. Bu arada arkadaşlar küçük bir duyuru. Eski saçıma geri döndüm. Gidelim. Gidelim. Ay başladım videoda bir saniye çıkartayım. Arkadaşlar burada yemekler falan var. Bunlarla kek yapmaya çalışacağız ve ortaya ben oturacağım. Şimdi olayı anladınız değil mi? Aşk eski bir yalan. Nixie. Aşk. Ay başlayalım artık. Ay başladı, kamera açıldı. Ha? Kulak sağırlığı. İşte şu anda kap lazım. Kap kap. Hı, hı. Bir saniye arkadaşlar. Ay. Hı hı hı. Arkadaşlar sandalyesi yapmaya karar verdik. Kap. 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 Hı hı hı. Hı hı. Ya ne diyorsun Robi sen? Hı hı. Hı hı mı? Hı hı. Robi ne? Hı hı. Hı hı. Ne? Kap. Kap. Yuvarlak kap. Ka kap mı? Evet. Nerede kap? Nerede? Burada. Ne istiyorsun? Ne mi istiyorum? Yumurta. Hı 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 hı. Şeker mi? Yumurta. Yumurta. Yumur yumurta mı? Hı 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 hı. Hı hı. Kaç tane yumurta? İki, iki, iki. Kaç tane? Hı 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 hı. İki. Hı hı. Kırılmadı.
Tamam kırdım. Karıştırıcı nerede? Hı hı hı. Robbie ner? Robbie gitti. Nereye gitti? Ne? Nereye gitti? Nereye mi? Ne bileyim ben nereye. Çıtak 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 çıtak. Bunu koyayım mı? <laughs> Tamam tamam koydum. Bunu koyayım mı? <laughs> Tamam koydum. Ne <laughs> diyorsun ki sen? Tamam desene. Ne oluyor Robbie? Robin ne çıkartıyorsun içinden? Ay karnabahar ne alaka abla? Karnabahar mı? Karnabahar koymuşsun. E sana dedim ki koyayım mı dedim, hı hı dedim. Ne? Ne diyorsun abla? Ne ablası lan? Hı hı. Hı. Hı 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 hı. Ne istiyorsun ne? Hı hı. Hı hı. Al karıştır diyor. İyi. Ya şimdi şey lazım, şeker. Hı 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 hı. Ne diyorsun? Hı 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 hı. Ne? Ya ben anladım galiba. Şekeri kendim bul diyor. Hmm, tamam. Bunun paketini inceleyeyim, bu değil. Ay Allah'ım. Ay bu ne böyle ya? Bu ne böyle? Şeker bu. Hmm, hmm. Bu şeker. Sıradaki malzeme süt. Sütü mü kendim bulacağım? Hı hı. Tamam. Bu ne? Bu süt mü? Hı hı. Değil. Bu kakao. Bu kakao. Süt. Süt. Hı hı hı. Süt, süt bu mu? Evet. Hı hı. Oldu mu? Hı hı. Kakao bu da. Kakao. Hı hı.
Sıradaki şey ne? Şeker değil mi Robi? Hı hı. Şeker şeker. Şekeri buldum ya. O zaman ne? Hmm. Başka un kaldı herhalde sadece. Un. Hmm. Hı hı. Bu. Hı hı. Buldum buldum şeker. Ay un. Ya da bu paketine çok benzemiyor. Un hangisi acaba? Ay, yuvarlak un mu olur ya Rabbim? Havuç da yuvarlak. Bu ne? Ay bu un mu? Ay ne ona kız, o un değil. Lahana o lahana. Hmm. Ne sen de be. Lahana bırak. Elime sıkın. Tamam. Ay bu şeker. Ay un. Allah'ım sabır. Ay bu şeker işte, bu şeker. Ya hmm. İyi. Tamam yeter artık ya. Dur. Çalış. Hı hı. Hı hı. Hazır. Ya canım ne yaptın? Onunla karıştırdın şekeri ya. Ya Rabbi sen ne konuşuyorsun? Yeter gari ya. Konuşuyorum. Tabii ki de konuşacağım. Cıstak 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 cıstak. Oynatma. Cıstak. Ay. Ay oraya yiyeyim canım. Cıstak cıstak cıstak. Ya artık açabilir miyim gözümü? Canım aç aç aç. Çok güzel pasta yaptık. Ay. Robi bu ne? Bunun içinde noodle var. Evet. Mısır gevreği var. Evet. Kakao nerede? Kakao olarak noodle'ı koydum çünkü. Ya niye uyarmıyorsunuz? İğrenç olmuş. Allah'ını seviyorsanız sen de çıkar şu kulaklığı artık. Ne dinliyorsun ki sen ya? Tavukları pişirmişim, acıyı da çarşıya göndermişim. Ay bu ne salsa açmışsın? Disco disco. Kızım bu ne diskosu pardon da. Tavukları pişirmişim falan diyor. Sen al bakayım şunu sus. Ay neyse çok güzelmiş tadı ama başka. Al protein. Ay protein. Bir de bunu yiyebiliriz.
Pastamızı yapıp geliyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Durun durun, ben onu şimdi çok güzel yaparım, bir saniye. Şunu da koyalım. Karıştırsan. Ee, olacak mı ki güzel dediğin gibi? Baldan güzel olacaksın. Ben hallederim onu, sen şimdi onu bana ver. Şimdi ben şunu şimdi bir güzel meyveler falan getirin de meyvelerle yapalım. Jöle gibi olsun. Bir de kalıp. Tamam, ben bulurum. Ay ben de o zaman şarkıma devam edeyim. Cıstak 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 cıstak. Mis gibi olur şimdi, mis gibi mis gibi. Ay mükemmel oldu ya. Ben size bunları keseyim vereyim. Şöyle. Doğradım. Getirin bakalım tabaklarınızı. Mis gibi oldu mis. Sen de getir abi. Ben kendi tabağımı alayım ya. Çok güzel kokuyor, yemin ediyorum. Ay yiyoruz. Ay çok heyecanlandım. Kulaklığı falan boş veriyorum. Çok kötü. Baldan güzel, baldan. Ay bu çok tuzlu. Gerçekten de çok kötü. Siz ne anlarsınız zevkten? Bırakın ben yerim. Ay bu hamilelikten böyleyse bu salonda hiç düşünemiyorum. Bence. Iı.